Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oda vlogu çekiyoruz. Haydi başlayalım. Bu benim örtüm böyle. Buraya serdim bunu. Bu yastığım. Burası kumanda falan. Ondan sonra bu da ışık. Bu da televizyonum. Böyle. Burası da çekmece. Şimdi çekmeceye bakalım. Böyle biraz dağınık arkadaşlar. Kusura bakmayın, dağınık bırakmışım da. Topluydu. Yani şimdi şu araya bakalım. Burada CD'ler falan var. Resim defterleri. Burada sulu boyalar falan var. Sulu boyalar, pastel boyalar falan var. Şimdi öbür çekmece böyle bomboş bir çekmece. İsterseniz arkadaşlar televizyonu açıp bakalım. Burada da bir tane ağaç dekorumuz var böyle. Işık da burada. Televizyonu açıp bakalım bir. Kumandayı da alalım böyle kumanda yerinden. Ay. Açılıyor televizyon. Evet arkadaşlar, açılması biraz uzun sürüyor. O yüzden biraz beklemeliyiz. Bakalım.
Gizemli Kulübe.
Böyle.
Yer ekibi koş koş. Türkiye'nin düğün paketçisi Moda Life mobilya ihtiyaç.
Abim burada mı yenge? Aa, kıl payı kaçırdın.
Böyle.
Çiğnenebilir omega.
Şimdi film yerine bakalım.
Hadi bakalım işe koyulalım artık.
Bana özelleri falan. Film, dizi, paketler,
İşte şimdi oldu.
Red Bull kanatlandırır.
TV çocuk.
Gizli Fish Oil Norveç'ten gelen patentli bir ürün. Anne Tabii ki araştırıyorum.
TV rehberi.
Her 10 anneden 9'u benim gibi memnun.
Uygulamalar.
Easy Fish Oil. Çocuklar için çiğnenebilir omega 3.
Böyle. YouTube falan var.
Eviniz için, mutfak için, çocuğunuz için Şok'ta her şey şok ucuz.
Arama. Böyle.
Kidzi çocuk bisikleti sadece 329 liraya.
Kumandasını göstereyim şimdi arkadaşlar size.
Hem Şok'ta hem de cepte Şok'ta.
Böyle bir kumanda.
Üstelik cepte Şok'la kapınıza kadar ücretsiz teslim edelim.
Arkası böyle, arkası dursun, arkasını bulamıyoruz.
Şimdi Easy Fish Oil'ın yetişkin
Böyle bir böyle odam işte.
Easy Fish Oil.
Yeni saçımı kestirdim ben bugün.
Yetişkinler için çiğnenebilir omega 3. Microsoft 365 bireysel hediyesiyle Windows 10 işletim sistemine sahip Lenovo IdeaPad L3 sadece 4499 liraya Vatan'da.
Saçıma bakın.
Easy Fish Oil omega 3 ve D vitamini içerir.
Böyle.
D vitamini bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna katkıda bulunur.
Böyle arkadaşlar.
Daha fazla bilgi için easyfishoil.com.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Evden ayrılmayın. Tedbir bırakmayın.
Yaşanacak bir evin değerini artık herkes anlıyor.
Zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayın.
Keyifli bir balkon, önü açık ve ferah.
Kendinize iyi bakın.
Dünyaca